Değerli dostlarım merhaba. 5 Ağustos 2022 Cuma günü için arkadaşlar 2, 4, 6, 7 yorumlayacaklarımız da var. Valla her ligden bir maç seçme yolunu seçtim değerli dostlar. Onun dışında da yorumlarız. Yarına bakarız. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım arkadaşlar. Birkaç karşılaşmayı sürpriz vereceğim arkadaşlar. Ligin ilk haftaları. Allah'a şükür lig başladı arkadaşlar. Lig maçları her zaman iyidir değerli dostlar. Bu kupadan dün değerli dostlar bu Libertadores müthiş geçti. 2-2 Atletico Mineiro Palmeiras 2-0'dan aptallığına 2-2 oldu arkadaşlar. Yani aptallığına, yani bu Mineiro'yu hafife falan 2.30'du arkadaşlar. 2.5 üstü 3.40 mıydı? İki maçta 3.5 üstü oldu mesela. İlk yarılar 1-0. Değerli dostlar maçı da izledim. Müthiş bir maçtı arkadaşlar. Yani 2.23, 4.25. Öbürü de 4.50 yanılmıyorsam. 3.5 üstü, o da 2.30. Vélez Sarsfield Talleres maçı. Onun dışında Sudamerika'da da Sao Paulo Ceara'yı 1-0 yeniyor. O da. Yani kupa maçları arkadaşlar. Yani şimdi yarı finale yükselecek bunlar değerli dostlar. Burayı gördük. Tekrar bakalım. Bu Kristiansund Tromsø arkadaşlar. 1'den 2, 2'den 1 için özellikle vermiştim. 1'den 0 mı 2'den 0 mı oldu? Değerli dostlar. 2'den 0. Değerli dostlar. Bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Bunları deneyeceğiz. Değerli dostlar. Projem bu üst oldu arkadaşlar. 1 oldu. O geldi. Bragen'in alacak. Bu Lons Carona'da yanıldık. Aslında arkadaşlar maç verirken de dedim yani. Hep karşılık gol var üst oluyor. Acaba olmaz mı diye. İşte amigdalamız uyarmış ama biz onu çözemedik değerli dostlar. 1-0. İlk 10 dakika mı oldu gol? 23. dakika. Ondan sonra artık canlı oynayanlara Allah akıl versin arkadaşlar. Mesela örneğin ben canlı olsam bu Lons Carona'ya herhalde bir ne var ne yok atardım. O yüzden canlıyı sevmiyorum arkadaşlar. Genelde de oynamak da istemiyorum. Diğer maçlar Karabağ 1-1 kaldı, üzüldüm. Maccabi bilmem ne arkadaşlar. Geçelim biz yarına. Geçmiş geçmiş arkadaşlar. Geçmişte sakın kendi enerjinizi yok etmeyin. Geçmişi düşünen adam başarısız insandır arkadaşlar. Kaybet. Zaten nasıldır? Hep geçmişi hepimiz düşünmüşüzdür. Yani artık ben son 3 yıldır düşünmüyorum arkadaşlar.
Yani geçmişe enerjimizi hep ileriye bakalım. Bu Burske Sampa Correa maçı var arkadaşlar. Brezilya 2 değerli dostlar. Bunu niye verdim? Arkadaşlar karşılıklı gol var bu maç. Artık karşılıklı gol var 1-2. Artık karşılıklı gol var 2-1. Bir deneyin arkadaşlar. Kasası olan arkadaşlar. Oran da süper. İyi oran arkadaşlar. Karşılıklı gol var bu maç. Değerli dostlar. Şansımız yanımızda olsun. Bunu verme şeklim bu. İkinci maçımıza gelelim. Sandhausen Fortuna Düsseldorf. Valla Almanya 2'de müthiş bir lig başladı arkadaşlar. Yani bekliyordum da bu kadar beklemiyordum. Hamburg'un yenilmesi, yine o oranın gelmesi özellikle bu 10.50, 11.50, 12.50. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Mesela bu 2'den 0'lar da takip ediyorum arkadaşlar. Bakın 13.55, 13.40. 1'den 0, 2'den 0'a daha yakın bu maç arkadaşlar. Karşılıklı gol var diyoruz. Artık kim kazan 9.32, 7, 8 yani o. 5.80. Artık çingenliği tamamen ele aldılar arkadaşlar. 5.20, 12.25 bilmem ne. Karşılıklı gol var arkadaşlar. Artık biliyorsunuz 1-2 karşılıklı gol var. Veya 1-2 kim alırsa değerli dostlar. Ama ben karşılıklı gol var ve daha çok 0 bekliyorum bu maçta. Değerli dostlar artık 1'den 0, 2'den 0, 0 bekliyorum yani maç sonucu. Fortuna Düsseldorf 4 gol atıp 2 gol. Sandhausen'de 3 atıp 3 gol. İstanbul Trabzon maç son 2 arkadaşlar. Yani İstanbul'u şöyle kadroyu madroyu inceledim de. Yani arkadaşlar ne iş var bu ligde ya. Kusura bakmayın ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten yani o kadronun bu. Ha şöyle olur arkadaşlar. Genç yetiştirme, ona saygı duyarım. Şöyle bir bakalım. O olabilir. Öyle bir yapılanma. Şimdi 10 tane gidip de yok 35'lik yok 30'luk yabancı almaktansa böyle bir kadro bakalım. Transfere bakın yabancılar 35, 30. Ya bırakın bu işleri ya. Ayıptır ya. Ya bir Hollanda 2'ye bakın arkadaşlar ya. Adamların transfer bir Salzburg'a bakın ya. Ya Ademi'yi kaça satmışlar arkadaşlar. Yapmayın ne olursunuz ya. 23 tamam. Türk futbolcuları 20 ama oynatacaksın bunlar arkadaşlar. Tamam ona saygı duyuyorum ama o yabancıların hiçbirine saygı duymuyorum. Ayıptır ya, etmeyin ya. Ya şundan her tarafından yani futbolcu olur arkadaşlar ya. Ya sana 5 maç kazanırsan olur. Ligde kalsan ne olur ya. Bir de 3 milyon ne kadar aldılarsa artık. Maç sonu 2 arkadaşlar ya. Ya bunlar sinirlerim bozuluyor arkadaşlar. Acıyorum. Türkiye'nin paralarını acıyorum. Yok Araya'ya bilmem kaç milyon euro yok. Bilmem O alınan bek oyuncuya bilmem kaç nedir o? Kiralık ayıptır ya. Koskoca Fenerbahçe utanır ya insan ya. İnsanla bir utanma olur ya. Satlı oyuncuya bak 24-25 yaşında. Şöyle bir düşünse, şöyle bir takımsın. Ya tabii 28-30'luk olacak da arkadaşlar. Yani biraz kalite olacak ya. Aroa'nın yani bir nedir o? Crespo'dan bir fazlalığını bir kişi bana söylesin ya. Crespo ya. Önce Fenerbahçe Crespo yazılır. Sonra takım dizilir arkadaşlar. Adam yedek. Ayıptır ya. Bu Heracles Den Haag'ı da arkadaşlar karşılık gol var. Den Haag golünü deneyin arkadaşlar. Bakın 10 falandır en kötü arkadaşlar. Her iki takım da gol atar, Den Haag 10'dur. Bu her iki takım da gol atar Heracles. O da 6'dan aşağı değildir arkadaşlar. Her iki takım da gol atar 1-2. Onu da ben Dep'in alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Den Haag'ın geçen sene aptalığına kaybetti. En iyi takım kaybetti arkadaşlar. Çıkamadı. Bunu da bundan veriyorum arkadaşlar. Bu da karşılık gol var olur. Üst olur değerli dostlar. Sırf oran olduğu için veriyorum arkadaşlar. Ben böyle maçlar ne oynarım, ne veririm, ne bilmem ne yaparım değerli dostlar. Hiç de işim olmaz. Yani ben Dep'in alacağını düşünüyorum. O orada tek bu Eintracht Frankfurt Bayern Münih arkadaşlar 2.5 üst olur. Olur değerli dostlar. 1.18 maşallah ya. Bir bakalım. Karşılık gol var. 1 ve 2 de deneyebilirsiniz. Her iki takım gol ya da 1-2 2.5 üst. Bunu da deneyebilirsiniz. Artık burada oranlar düşük arkadaşlar. Mesela burada kaç? 1.18. Farklı sitede 1.50, yurt dışında da 1.60 1.65'tir. Değerli dostlar. Artık orada da oranları attıkları için yalnız anlamıyorum arkadaşlar. 24 bölü 4 4 çok yüksek oranmış da ben anlamıyorum yani. Değerli dostlar. Yani İngilizcemiz olmadığı için bir de orada yani rakam da zor arkadaşlar. Siz rakam gönderiyorsunuz. Abi şu ben çözemiyorum ki. Çözsem size vereceğim. Değerli dostlar. Onu bilmiyorum. Mesela akşam Brezilya maçı 2-2 skor kaç? 30'a 2. Ben ne bileyim arkadaşlar çözemiyorum. Yani öyle bir oran olsa zaten gözüm kapalı bir 100 lira atarım. Değerli dostlar. 25 oran. 1'den 0 arkadaşlar. 25 oran. Yani gözüm kapalı atarım. Yani 100 lira. Giderse 100 lira gitsin. Bak ne para geliyor. Ben onları bilmediğim için arkadaşlar açıklamalı artık. Kusura bakma. Kolay bir maç değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Valla ilk yarı 1. Yani ben genelde hep oynuyorum arkadaşlar yani. Tabii İddaa'da parayla oynandığı için değerli dostlar. Hepimizin bütçesi de belli değerli dostlar. Bu 1'den 0'ları 1'den 0 17.80 17.85. Bakın ya 1'den 0 2'den 0 da olabilir arkadaşlar. Bir bakalım 6.15 11 15.55. Şu 15.55 olmasa bütün oran yok. 10.60. 1-0 bitmez arkadaşlar ya. 10.60 gelen oran 10.50 o.
Maç sonu 2, 1.5 alt. Yok ya, ben sanmıyorum arkadaşlar ya. Bu maç karşılık gol var gösteriyor arkadaşlar. Her iki takım da gol gösteriyor. 2.5 üst diyoruz arkadaşlar. Eintracht Frankfurt, Bayern Münih, bunun 3-3-4-2'sine bir bakalım arkadaşlar ya. Bir yüksek müsaadenizle. 3-3 33-50, bakın ne kadar düşük arkadaşlar. 4-2 98, 2-4 21 10. Burada böyle arkadaşlar. Bu en az 50'dir İngiltere'de mesela. Bu İsviçre'de 4-2 175 falandır arkadaşlar. 150-175 arasıdır. 3-3'te 100'dür arkadaşlar. İsviçre'de 100'dür. İngiltere'de de 100'dür büyük bir ihtimalle değerli dostlar. Vallahi denenir arkadaşlar. Burada denenmez ama yurt dışında denenir. Kulüp Brugge Zulte Waregem maçı var değerli dostlar. Kulüp valla ilk yarı biri bildik. Geçen hafta arkadaşlar maalesef bilemedik. Valla arkadaşlar karşılık gol var gözüküyor ama 2-1 4-4 Kulüp Brugge yenildi. Ya böyle maçlar tehlikelidir arkadaşlar ya. Üst görülür. Şimdi Kulüp Brugge ne yapacak? Yani şöyle bir hayal gerçekleştirelim. Kulüp Brugge'ün yerine kendimiz koyalım arkadaşlar. Bir gol at, yedi mi iki gol atması gerekir bir takımı kazanması için. Hep hayatımda bunları düşündüm arkadaşlar. Hep böyle iddaa yaparken. Şimdi yenilmiş değerli dostlar. Yenilen bir takım. Geçen sene de böyle altlardaydı. Son anda şampiyonluğu aldı Jilosen'in önünde. Yani çok temkinli oynayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Öyle ha babam de babam saldıracağını düşünmüyorum. Vallahi arkadaşlar bu 1'den 0 ve 2'den 0 da beni korkutuyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. 2'den 1, 1'den 2 yine deneyeceğim arkadaşlar. Bakın 1'den 2'yi de deneyeceğim, onu söyleyeyim. Yani bu 4 oranın 1'den 0, 2'den 0, 1'den 2, 2'den 1. Yani oynama şeklimiz de o arkadaşlar. 26, 58, 14. 3.70 bakın maç sonu 1 arkadaşlar ya. Bu 3.74, 3.70, 3.75 geliyor ya arkadaşlar. Onu 74'e indirmişler. Sürprizi hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Ufak bir miktar atın. Sürprizi hiçbir zaman unutmayın da maç sonu 1 gösteriyor arkadaşlar. Bu 3.74 yani 3.70. Ben 3.75'in 100 maçın arkadaşlar 90'ını o 3.75 oranın aldığını gördüm. Yani Kulüp Brugge almasını düşünüyorum arkadaşlar. Vallahi ben karşılık gol var görüyorum bu maçı arkadaşlar ya. Üst neymiş? Ev sahibi 1.5 üstü hiç değmez 1.13. Bizi nerelere götürüyor arkadaşlar adamlar ya. Bunu ister oynayın ister oynamayın arkadaşlar. Üstte demiyorum altta demiyorum. Ben karşı gol var olacağını düşünüyorum ama bu maçtan çekindim ben arkadaşlar. Bu değerler. Bu değerler beni tırsıttı yani. Siz bilirsiniz. Bu maçı size bırakıyorum arkadaşlar. Bu maçı sürpriz oynayın ya.
Bir 3-3, 2-2'ye bir bakalım 17. Bu maç alt olur arkadaşlar ya. Bu maç 1-2 gol olur ya. Ben bu 2-2 17'nin de yani 2.5 üst olduğunu pek rastlamadım arkadaşlar. 1.5 üst yani şimdi bunu gördükten sonra ondan da arkadaşlar. Bu maç 1-2 3.5 alt en ideali arkadaşlar. 3.74. Bu maç alt olur arkadaşlar ya. Çok zor üst olacak. Yani durum onu gösteriyor. Oynamayabilirsin. Lyon Akajo arkadaşlar ben üst diyorum. Değerli dostlar maçı üst diyorum. Valla bu Peter Boz'da Lyon'a uymadı ama bu ikinci senesi devam ediyor arkadaşlar. Lyon'un iyi bir kadrosu var arkadaşlar. İyi bir kadrosu var. Şöyle transferlerine bakalım. Ajax'tan işte Tagliafico almış. Başka görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Adamlar sattıkları kadar futbolcu alıyorlar arkadaşlar. Öyle bizim gibi yok borçlanma, yok banka, yok şu. Kaç lira satarsa ona göre futbol. Ben bu modeli seviyorum arkadaşlar. Model bu. Değerli dostlar. Bu nedir ya? Al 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 git 35'le ver bilmem 5 milyon euro. Yok 7 milyon euro. Utanır ya insan ya. Ayıp be. 2.5 üstü diyorum arkadaşlar bu maç. Bu bilmiyorum ki Akaco'ya baksak ne olacak arkadaşlar ya. Bakalım. 2 dakikalığına bakalım arkadaşlar. Şu reklamı geçelim.
Sizlerden
Geçen sene çıktı herhalde arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle Le Havre'dan 300 bin. Montpellier, Villa France. Bu nasıl bir Villa Fransa? Herkes ondan futbolcu almış ya. Yok arkadaşlar ya. Şey alır arkadaşlar. Lyon alır. 2.5. Yani oralara girmek istemiyorum. O size kalmış. Onun dışında valla arkadaşlar herkes üst üst üst, ben alt diyorum arkadaşlar. Biri 1-0 bilemedin 2-0. Ben biri 1-0 alır diyorum arkadaşlar. Bütün oranları da inceledim. Biri 1-0. Belki 2-0 değerli dostlar. Üst müst olmaz ya. Onun dışında bu Hermes geçin. Benfica alır arkadaşlar ya. Oran moran yoktur. O yüzden hiç bakmaya da gerek yok. Arkadaşlar hiç gerek yok. Ben seviyorum bunların işte transferi bu adamlar yapıyor arkadaşlar. Gidiyor alıyor. 20 yaşına futbolcuya basıyor parayı. Bu Fürth Karlsruhe maçı var arkadaşlar. Saate bakalım çıkalım. Oo 15 olmuş arkadaşlar. Şöyle bak arkadaşlar bu maç alt olur ya. Herkes üst üst yine yani biri 2 yemiş 8. Karlsruhe geçen senenin iyi takımı, Fürth düşen takım. Yani bunlar bence alt olur arkadaşlar. 0-0 bile olabilir. Alt olur o maç. Valla burada vereceğim bir maç arkadaşlar. Randers, Horsens, Lyngby, Midtjylland. Valla evet, boş ver. Arkadaşlar verdiğimiz maçlar yeter. Değerli dostlar.
Yarına bir bakalım. Yarın cumartesi daha çok arkadaşlar. Regensburg Nürnberg maçını vermişim değerli dostlar. Paderborn. Seçtiğim maçlar bunlar. Yani ayrıntılı bir de inceleyeceğim arkadaşlar. Yine her ülkeden bir maç arkadaşlar. En oluru. Vallahi arkadaşlar herkes Leeds. Bu İngiltere'deki arkadaşlar. Ben Wolverhampton diyorum ya. Vallahi yine 2, 2.5 alt arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum. Herkes Leeds United diyor. Ben Wolverhampton diyorum arkadaşlar. Bu takıma karşı İddaa oynanmaz yani. Oynayacaksan da 2 arkadaşlar. Tottenham, Everton, Chelsea maçı var arkadaşlar. En kral maç bu. Bakalım iyi bir oran mı? Chelsea'nin alacağını düşünüyorum. Böyle bir kupon yapacağız arkadaşlar. Yine her ligden 1, 2, 1 en fazla 2. Şampiyonşipimiz var. Değerli dostlar. Fransa 2 bir türlü sevemedim arkadaşlar. İngiltere 1 var. Değerli dostlar. Yine bu mesela geçen hafta bu maç 1'den 2 olmuştu. Yine bu kez de yine 1'den 2, 2'den 1 olur mu arkadaşlar? Ona bakacağız. Bugüne dönüyoruz. Kuponumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle dördüne dönelim. Perşembeye. Ne vermişiz? Kupyon Young Boys. Valla ben karşı gol var kupyon diyorum arkadaşlar. Brand'ın alacağını, Sanders'ın yani müthiş bir takım arkadaşlar. Yani yenile olabilir de ama müthiş bir takım. En iyisi 1-2 2.5. Değerli dostlar karşı gol var da olur bu maç. Şöyle bakalım. Yani çok da merak ediyorum. Yani maç sonunu. Gerçekten çok merak ediyorum. Skytranheim söylemiştim arkadaşlar. Yine karşı gol var bekliyorum bu maçta. 1'den 2, 2'den 1, 1'den 0, 2'den 0. Fenerbahçe'yi vermiştik arkadaşlar. Valla bunu yani verme sebebim yani bunu da yenemiyorsan kimseyi yenemem. Molde'nin alacağını, AZ Alkmaar'ın alacağını düşünüyorum. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Bir beğeni eksik etmeyin. Mümkün olduğu kadar arkadaşlar her ligden bir iki kombinide ikiyi sakın geçmeyin arkadaşlar. Hiç gerek yok. Sakın. Bakın biz de geçmiyoruz. Değerli dostlar. Yani öyle sonuçlar alınıyor ki artık yani ne şekilde arkadaşlar öyle takımlar arasında büyük bir fark da yok arkadaşlar. Yani büyük bir fark da yok. Geçen senenin UEFA şampiyonu bu arkadaşlar. Eintracht Frankfurt. Değerli dostlar. Yani bir bakalım transferlerine bakalım. Yani herkes Bayern, Bayern. Bayern'in en kral adamı gitti arkadaşlar. Golcüsü Lewandowski gitti. Buyur. 2,5 milyon bir de 3,5 milyon iki tane transfer yapmış arkadaşlar. Birini Rijeka'dan almış, birini Dinamo Zagreb'de. Bakın sattığı Schalke'ye bir oyuncu Zalazar'ı satıyor. Bakın arkadaşlar. Bir de Mainz'a Korlu satıyor arkadaşlar. Yani kadrosuna beğeniyorum. Geçen sene Fenerbahçe maçında da izledik. Süratli futbolcular var. Belli olmaz yani ortada maç arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça dostça kalın. Her şey için teşekkür ediyorum.